Dalgalar diyarına hoş geldin ve tabii tamamen sana ait hurdagahına. Burada görevleri açabilecek ve savaş biletini alarak bu muhteşem selzede ekibini toplayabileceksin. Bu kaçak yolcu psikopat. Ah, ne çabuk büyüyorlar. Aquaman'i de çağırdım. Olur dedi. Bir tişört falan giyiver bari dedim. Olmaz dedi. Ve işte Müge, usta bir mühendis. Tabii biz ona aramızda mügendis diyoruz. Hurdagahı keşfet ve ekibinle tanış. Ayrıca Şemsi'yi de görmeden geçme. Savaş biletini alarak kendi tasarımını yapabilirsin. Sezon sonunda tamamen sana has bir eşya olacak. Macera devam ederken keşfedilecek yepyeni mekanlar, etrafta gezinecek yeni araçlar ve yeni sürprizlerle karşılaşacaksın. Gözünü dört aç. Savaş biletini al, Selzede takımının başına geç. Sana özel şemsini tasarla, 1500 papel ve fazlasını kap. E hadi, ne bekliyorsun? Hemen dal.